Değerli arkadaşlar, yeniden sizlerle birlikteyiz. Ekran görüntümde de gördüğünüz gibi bu hafta sonu sahnelenmesi planlanan Terence Crawford ve Israil Madrimov WBA ve WBO Interim Super Welterweight Dünya Şampiyonluk karşılaşmasıyla ilgili haberimiz var. Haberi kısa süre önce web sayfamızda tüm detaylarıyla birlikte paylaştım. Vakit buldukça da videolu içerikler yapmaya çok özen gösteriyorum. Lütfen web sayfamızı sık sık ziyaret edin. Kısa metraj videolarımız var arkadaşlar. Üzerine tıkladığınızda bu videolar hareket ediyor. Lütfen sayfamızı ziyaret ederek bana destek olun. Evet, Crawford bu hafta sonu Madrimov maçı öncesi kendinden emin. Terence Crawford bu hafta sonu 3 Ağustos'ta Israil Madrimov maçı öncesi kendinden emin ve tamamen odaklanmış halde olduğunu söyledi. Terence Crawford welterweight'ten super welterweight'e yükseldi. Crawford yeni sikletinde WBA Super Welterweight Dünya Şampiyonu yenilgisiz Israil Madrimov ile karşılaşacak. Crawford ve Madrimov karşılaşması Riyadh Season tarafından organize ediliyor. Yani Riyadh Season'ın Birleşik Devletler'deki ilk organizasyonu olma özelliğine sahip. Dolayısıyla çok müthiş de bir kart, alt kartları da çok müthiş değerli arkadaşlar. 3 Ağustos'ta Los Angeles'ta sahnelenecek ve DAZN tarafından da canlı yayınlanacak. Crawford, Madrimov'u tahtından indirmeyi planlıyor. Bu hafta sonu yenilgisiz Özbekistanlı şampiyon Madrimov, Crawford'un kariyerinde yükselip yükselemeyeceği konusunda bizlere önemli bilgiler verecek. Madrimov bu siklete yeni gelen Crawford için çok sert hoş geldin partisi planlıyor. Crawford ise Madrimov karşılaşmasını boksun patronu Meksikalı süperstar Canelo ile yapacağı mega maça fırlatma rampası olarak bakıyor. Crawford açıklamasında Madrimov'u kesinlikle küçümsemediğini söyledi. Ancak Madrimov dövüşünün tanıtım kampanyalarında bir sonraki hedefinin Canelo olduğunu da söylemekten geri kalmadı. Yani Crawford bunu her ortamda söylüyor değerli arkadaşlar. Yani Canelo'yla karşılaşma yapmak istemesini. Her ne kadar Madrimov'u küçümsemediğini söylese de bir sonraki Canelo maçının açıklamalarını yaparak Crawford'un Madrimov'u küçümsediğinin bir işareti olarak bunu da görüyoruz. Jeff Horn ve Israil Madrimov benzetmesi. Bazı hayranlar Crawford'un 2018 yılında karşılaşıp knockout ettiği Jeff Horn ve Israil Madrimov'u birbirine çok benzetiyor. Jeff Horn muhtemelen Madrimov'dan çok daha hızlı ama güç konusunda Madrimov kadar etkili değil. Crawford da elbette 2018 yılında şimdikinden çok daha hızlıydı. Son 6 yıl içerisinde Crawford'un hızında önemli düşüşler oldu. Crawford şimdi 36 yaşında ve Eylül'de 37. yaş gününü kutlayacak. Madrimov ise 29 yaşında. Madrimov'un sahip olduğu güç maçın sonucunu belirleyecek. Madrimov güçlü isabetleriyle Crawford'un dikkatini çekip ona zarar veremezse Crawford'ın hızı ve kombine yumruklarıyla asla mücadele edemez. Jeff Horn karşılaşmasında Crawford daha güçlüydü ve özellikle sarılma ve güreşte üstünlük sağlamıştı. Zaten Crawford'ın güreş geçmişi de var değerli arkadaşlar. Jeff Horn'a yaptıklarını muhtemelen Madrimov'a yapmakta sıkıntılar yaşayabilir Crawford. Çünkü Madrimov Horn'dan daha güçlü bir boksör. Terence Crawford Fight Hub TV YouTube kanalına konuştu. Kendimi çok iyi ve çok güçlü hissediyorum. Elbette tamamen odaklanmış durumdayım. Ringe çıkmayı ve yapmam gerekeni yapmaya hazırım dedi Crawford yaptığı açıklamada. Ve tabii ki dünkü görüntüsünde Crawford Super Welterweight ağırlığına yakın göründü ve rehidrasyona bağlı herhangi bir bitkinlik emareleri göstermedi. Crawford bir alt sikletteki hızını bu siklette koruyabilecek mi? Zaten Crawford için dezavantaj olan şey yaşı ve bir miktar kilo alıyor biliyorsunuz siklet yükselttiği için. Bakalım aynı hızı bu siklette de koruyabilecek mi? Crawford açıklamasının devamında Eddie Hearn'ın hakkımda söylediklerine kızmıyorum. O sadece beni tahrik edip odaklanmamı bozmaya çalışıyor dedi. Bu nedenle aklına gelen her şeyi söylüyor. Yani o Madrimov çok iyi bir boksör, çok sıkı, çok aç, çok dayanıklı ve oldukça atletik bir yapıya sahip dedi Crawford yaptığı açıklamada. Madrimov amatörde 300'den fazla karşılaşmayla oldukça iyi bir amatör geçmişe sahip ve profesyonelde sadece 11 maçla dünya şampiyonluğu unvanına sahip oldu. Bu da onun oldukça yetenekli bir boksör olduğunun işaretidir. Crawford, Madrimov'un gücüne mukavemet gösterebilirse bu maçı kazanır. Canelo maçını gerçekten yapmak istiyorsa bu maçı zaten kazanmak zorunda Terence Crawford. Canelo ve Crawford karşılaşmasıyla ilgili olarak çok enteresan açıklamalar var. Yani örnek, Crawford bu hafta sonu Madrimov'a kaybetse dahi Canelo maçına yine sahip olacak. Bununla ilgili haberler var değerli arkadaşlar. Ancak Crawford Madrimov karşısında kaybeder veya kötü görünürse hayranlar Canelo ve Crawford karşılaşmasına ilgi göstermez. Crawford bu hafta sonu Canelo'yu nasıl ikna edebilir? Crawford Madrimov karşısında kesinlikle güvenli bir dövüş yapmamalı. Canelo kariyerinin bu aşamasında 10 yıl önce Floyd Mayweather Jr. karşılaşmasını hatırlatacak bir rakip isteyecektir. Yani şimdi Canelo hep eleştiriliyor ama Canelo da kendi iddiasıyla şunu söylüyor. Ben çok iyi rakiplerle karşılaşmak istiyorum diyor. Dolayısıyla kariyerinin artık bu aşamasında tıpkı Floyd Mayweather Jr. karşılaşmasını andıracak, onu anımsatacak bir rakip istiyor. Yani Canelo'nun hedefinde bu var. Her ne kadar David Benavidez karşılaşmasını ısrarla reddetse de tabii ki hedefinde önemli karşılaşmalar da var değerli arkadaşlar.
Crawford açıklamasının devamında sadece bir kişi için endişeleniyorum. O da İsrail'dir dedi. Bu adamı ben küçümsemiyorum. Sıkı bir rakip ve cumartesi gecesi çok sıkı bir gece olacak. Ben kimseyi küçük görmüyorum ve kimse için de endişelenmiyorum. Yani kimseden korkmuyorum demek istiyor Crawford açıklamasında. Madrimov'un kazanma şansı. Madrimov bu hafta sonu Crawford karşısında zafer istiyorsa son birkaç maçında olduğu gibi atışlarını ıskalamaması gerekir. Eğer ıskalar ise Crawford tarafından çok sert bir kontraya maruz kalabilir. Madrimov son iki karşılaşmasında Mohamed Kurbanov ve Rafael Bokve, umarım adamın ismini doğru telaffuz ediyorumdur. Yani son iki rakip karşısında verdiği açıklardan kurtulmayı başardı. Çünkü bu adamlar üst seviye yetenekli adamlar değildi. Ancak Crawford aynı hataları asla affetmez. Yani Madrimov çok atletik. Yani ters takla atabilen nadir boksörlerden birisi. Ama bu son iki rakip karşısında yaptığı hataları Crawford karşısında yaparsa kesinlikle avlanır arkadaşlar. Kontrayla gider. Crawford'dan boyut açıklaması. Sparring'de yani boks idmanını her zaman benden çok daha büyük adamlarla dövüştüm. Sparring seanslarında. Kendi ölçümde birisiyle hiç sparring yapmadım. Bu nedenle boyut farkını kendime sorun etmiyorum dedi Crawford yaptığı açıklamada. Daha önceki kısa paylaşımlarımda Crawford'un süper orta siklet ve hafif ağır siklet eski dünya şampiyonlukları bulunan ve son derece yetenekli Andrea Ward ile sparring seansları olduğunu zaten sizlerle paylaşmıştım değerli arkadaşlar. Crawford kendisinden daha büyük ama kendisi kadar hızlı olmayan Madrimov karşısında zafer kazanamaması için bir nedeni yok. Ancak aynı şeyleri hafif ağır siklette Bivol veya Benavidez için söyleyemeyiz. Bunları şundan dolayı ekledik ki arkadaşlar Bivol ve Benavidez isimlerini. Çünkü Crawford'un hayalleri çok büyük ve Turki Alalshikh de Crawford'a ayrıca bir değer gösteriyor. Bu isimler de var. Gelecekte yani Canelo sonrasında önce Canelo var ve tabii devamında bu isimler de var ama tabii ki bu isimler karşısında Crawford neler yapacak? Dolayısıyla çok alt sikletlerden geliyor ve 37 yaşında olacak önümüzdeki yıl. Dolayısıyla bunlar da konuşuluyor ama gerçekleşecek mi? Bunları bilemiyoruz değerli arkadaşlar. Oldukça ilginç bir karşılaşma olacak. Bakalım Crawford bu sınavı geçebilecek mi? Çünkü Madrimov bu da çok eleştiriliyor. İşte profesyonel kariyerinde sadece 11 maç var ama arkadaşlar adamın amatör kariyer yığılı. Yani 300'den fazla küsürü var. 300'den fazla amatör karşılaşması var. Tabii bununla ilgili Açıklamalar vardı Amerika'da eski şampiyonlardan. Yani Crawford gibi çok önemli yetenekleri alt etti amatör kariyerinde diye açıklamalar var. Ama tabii ki bunlar bilinmiyor. Dolayısıyla çok müthiş bir karşılaşma izleyeceğiz bu hafta sonu değerli arkadaşlar. Bir sonraki haberimizde görüşmek dileğiyle diyorum. Esen kalın.